Huh? Packing the mail, it's gone. Uh. She like I smell cologne. Yeah. I just signed a deal, I'm on.
Dostlar hepinize serimizin beşinci bölümünden selamlar. Ee, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağ olun, ben de iyiyim. dördüncü bölümde basmış olduğumuz itemleri sattık. Ee, onu şuraya hemen eklerim. Kaçı sattığımızın bütün görüntüleri var.
Evet dostlar, yeni uyandım. Ee, ses tonum için özür diliyorum. Ee, şöyle kafalı da seksen M'e sattık. Ee, Raptor'umuzu da pazardan çekmişler. Pardon, Weapon bire kırmızı. Ee, dokuz buçuk M gibi bir nakit gelmiş. Şöyle kafalı da seksene verdim.
Dostlar, e, Raptor'u da satmışız. E, otuz altı M para gelmiş üzerimize. Toplamda yüz altmış sekiz M'e ulaştık.
Evet arkadaşlar, beşinci bölüme yüz altmış sekiz M ile başlıyoruz. E, tabii ki her zamanki gibi demeyeceğim. Bir önceki bölümde size sormuştum. Bu şekilde devam dediniz. Ben de sizin dediğiniz üzere yine bankaya para bırakarak ilerlemeyi düşünüyorum. Bankada birikim yapacağız. Bu birikimimizin sonunda dediğim gibi eğer güzel bir miktara ulaşırsak bir mage dizip mage P K videoları da çekmeyi düşünüyorum. Onun haricinde pazar serileri çekme planım, planım var. Bakalım nasıl ilerleyecek. İnşallah ailemiz gitgide büyür. E, abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, ne kadar bırakalım şöyle bankaya? seksene atalım mı? Hatta yüze atalım abi. Bu bölümde de yüze atalım. Adım adım biriktirmeye devam edelim şöyle. dört bölümde iki G B kenara koymuş olduk. Şimdi beşinci bölümüne devam edeceğiz. yetmiş M civarı bir parayla başlayalım. Bakalım bölümün sonunda ne kadar bir miktar elde edeceğiz. Evet dostlar, üç tane Raptor aldık. Bu şekilde artı dörde göndererek başlayalım. üçte iki hedefimiz Raptor artı altı yapmak. Bakalım üç taneden iki tane artı altı alabilecek miyiz? Güzel. Bunu da artı dört verir misin bize? Arkadaşlar seriyle ilgili geri dönüşler gerçekten çok güzel. Ee, çok olumlu tepkiler aldım. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben bunu zaten yapıyordum. Paylaşmak istedim. Ee, dediğim gibi sizin de demek ki hoşunuza gitti, beğendiniz. Ee, böyle bir seri haline getirmek istedim ben de. Normalde para katlama videosu olacaktı. Belli bir G B koyacaktık. üç bölüm beş bölüm ya batarsak ya çıkarsak şeklinde devam edecekti. Ee, bu tarz bir şey çevirdiğimizde, çevirdikten sonra e, bayağı güzel tepkiler geldi.
O yüzden bakalım otuz bölüm sonunda, e, ne kadar ulaşabileceğiz. Hedefimiz o. Farm yapar gibi sürekli söylüyorum bunu. Farm yapar gibi Maral'ında takılıyoruz böyle. Şöyle bunu da artı beşe gönderdik. Güzel. iki tane artı beş oldu. Şimdi burada bir duralım. E, iki tane falan M D alırım ben artı bir gene. Yani yakmalık olarak M D kullanıyoruz iki bölümdür. Devam. Evet dostlar, iki tane M D aldık. Artı üç yaptık. Artı dörde gönderiyoruz. E, nerede kalmıştık? Dediğim gibi kanala çok güzel tepkiler verdi. İzlenmeler, e, dört binin üzerine çıkmaya başladı. Harika ilerliyoruz. E, gelen beğeniler de keza öyle. Herkesten tekrar tekrar, yani herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, yalnız bir sıkıntımız var. Kanalımızın abone sayısı düşük. E, yani izlenmelere göre düşük. dört bin izleniyoruz. Yani altı yüz seksen abonedeyiz şu anda. Bence biraz az. E, izleyen arkadaşlar kanalıma da abone olursa beni çok mutlu eder. E, şöyle M D'miz artı altı oldu. Bilmiyorum ya. Duralım arkadaşlar ya. Dediğim gibi biz farm yapıyoruz şu an. <laughs> Upgrade yapmıyoruz. Allah bereket versin. Ufak da olsa bir karı var. Evet dostlar, iki tane daha M D aldım. Artı üç yaptık. Şöyle artı dört ile devam edelim. Kafadan bir M D'miz yandı artı dörde. Raptor göndermek istiyorum burada bir tane. Hadi bakalım, ver bunu bize Raptor, ver bize. Çok güzel. Artı altı Raptor'umuzu aldık. Diğerini de artı altı yapmamız gerekiyor yalnız. E, yoksa bu upgrade'e e, zararla başlamış olacağız bu bölüme. Umarım, e, diğer Raptor'u da artı altı yapabiliriz. M D'miz artı beş oldu. Umarım artı altı da olur. Güzel. Yani iki M D'den bir tane artı altı yaptığınız zaman en kötü bir, bir buçuk M falan kar edersiniz diye düşünüyorum. Yani şu şekilde hesaplayalım. Bir tane M D'nin basımı, e, kağıt masrafıyla beraber yani iki M üç yüz K, iki M, üç M üç yüz K herhalde şu an tam bir sekiz yüz civarı M D'ler biraz düşmüş. iki M üç yüz K'dan dört M altı yüz K, e, masraf ettik bunu. En kötü bir altı M eder. Dediğim gibi bir, bir buçuk M kar bırakıyor. Yani yaptığımız ne geldik? beş dakikada bir buçuk M kar ettik. Hangi farm slotu beş dakikada bir buçuk M diye bırakıyor diye buradan tekrar soruyorum size. Evet dostlar, iki tane M de aldım.
Artı dörde gönderiyoruz. Bu arada M D'ler, e, bir altı yüz. Yani bir tane M D'yi artı altı yapma masrafı iki M yüz K. Artı altı yaptığınız takdirde de altı M'e çok rahatlıkla satabiliyorsunuz. Yani güzel bir kar bırakıyor M D şu anda. E, Weapon Breaker için maalesef aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani dediğim gibi artı birlerin fiyatı hala aşağı yukarı aynı fiyatken artı yedilerinin ve artı altılarının, e, sell fiyatı baya baya düştü. O yüzden şu an, e, M D'den devam ediyoruz. Şu M D'mizi de gönderelim. Bu artı altı olursa gene bu M D upgrade'inden karlı çıkmış olacağız. Evet, güzel. Yine iki tane M D aldım. Şöyle artı üç yaptık. E, yine artı dörde göndererek başlayalım. Şöyle ikinciyi de gönderelim. Dostlar umarım yani sürekli aynı şeyleri yaparak sizi sıkmıyorumdur yani. Ben, e, dediğim gibi risk almadan para katlanabiliyor mu onu görmek istiyorum. Ki katlanıyordur diye düşünüyorum zaten. İnanmasam bu işi yapmazdım. İlk M D'miz artı altı oldu. Ya farm yapmayı denedim açıkçası. Farmda bir getirisi olmadığını görünce böyle bir şeye yöneldim. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. E ben şu an meraklıyım gerçekten. E, otuz gün sonunda ne kadar bir miktar elde etmiş olacağız diye gerçekten merak ediyorum. E, şöyle iki tane M D'nin ikisi de artı altı oldu. E, buradan güzel bir kar elde ettik. E, dostlar yine aynı senaryo ile karşınızdayım maalesef. Şöyle ilk M D'mi gönderdim artı dörde. Hemen ikincisini de atalım. E, bu Raptor artı altı istiyoruz. Güzel bir kâra geçeceğiz. Artı altı yapabilirsek eğer. Evet, M D'yi artı altıya gönderdim. Bilmiyorum. Hala param varken, e, bir M D daha alıp gelelim arkadaşlar. Evet dostlar, devam ediyoruz. Şöyle M D'yi yine artı dörde göndererek başladım. Şöyle devam edeceğim. Umarım bunu da yakarız. E, Raptor'u göndeririz artı altıya. Ama maalesef yanmayacak gibi duruyor. Hadi bakalım.
Küçük bir matematik yapalım. yedi tane M D'miz oldu. Şu an altı M selleri var. En kötü beş M'den hesaplasak otuz beş M yapıyor. E, Raptor da o civarda. yetmiş M. E, şu an aldığımızı, yani koyduğumuzu geri aldık. E, bu Raptor'u da artı altı alabilirsek e, burada durmayacağım. Aslında durup tekrar M D upgrade ile devam etmek daha mantıklı. Ama sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Ya gerçi şöyle düşündüm şimdi. Bunu artı altı yapsak da satıp gene Raptor upgrade yapacağız. E, o yüzden burada duracağım arkadaşlar. Ben şunları bir satayım. Ondan sonra gönderelim bunu. Dostlarım beş iki yüz elliye buyları var. Dediğim gibi selleri de altı M, altı M küsür civarı. Bu arkadaşımız beş tane alıyor. Bunları verelim. Kalan iki M D'yi de buraya atalım. Aynı fiyattan alıyor zaten. Ne kadar oldu üzerimizde? otuz altı, otuz yedi M bir nakitimiz çıkardık. Beyler şöyle bir tane daha Raptor artı bir aldım. Artı beş Raptor'umuz hala duruyor. Ee, şöyle bunu tekten götürebildiğimiz kadar götürelim. Artı beş yapabilirsek e, ondan sonra bir M D takviyesi yapmayı düşünüyorum. Artı dört yaptık. Artı beşe yaktık. Şimdi bu Raptor'u artı altıya gönderme zamanı geldi. Gerçi bu işin sarısı kırmızısı yok. Gönderdim. Artı altı oldu Raptor'umuz. yirmi dört M'den nakitimiz var. Şu an yaklaşık bir yirmi iki yirmi üç M kârdayız. Evet dostlar, otuz dört yedi yüz elli beşe şöyle bu atacağım Raptor'ları. Yan karakterimde maalesef nakit yok. Dediğimiz gibi V B topladık, onları satmaya uğraşıyoruz. Gitgide piyasada düşüyor. Aldığımız fiyatı şu an satıyoruz gibi bir şey yani. Anlam veremedim Weapon Breaker'ın bir anda bu kadar değer kaybetmesine. Beyler şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum ya. yirmi iki M'e bir tane Dark Vein alacağım. Yaklaşık bunun artı altı upgrade masrafı otuz beş M falan olacak bize. Evet, artı altı buları da altmış üç buçuk. Yaklaşık bir otuz M kar marjı var. Artı altı yapabilirsek. E, tabi bu bu fiyatı üzerinden. Dostlar biraz e, burada riskli bir upgrade yapacağım. E, Yüksek miktarda olacak aldığımız itemler. Biraz maliyetli. E, şöyle bir tane de Dragon aldım. Bunun upgrade'ini yapacağız. Dostlar e, birazcık risk aldım. <laughs> Ama hiç tavsiye etmiyorum. E, ben bankaya ayırdım. iki G B'nin rahatlığıyla şu anda bunu yapıyorum. Umarım e, zarar etmeyiz bu bölümünde. Şu şekilde iki tane Raptor üçümüz var. Bir Dark Vein, bir tane de Dragon artı üçümüz var. E, Dragon artı üçten başlayalım. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Şöyle artı dörde gönderdim.
Güzel. E, şimdi bir tane Raptor ile devam edeceğim. yetmiş M'in hepsini buraya bayıldık. Şu anda yani doksan M'e çıkmıştık gerçi. doksan M'e bayıldık diyelim. Böyle Raptor artı beşe gönderelim. Diğer Raptor'u da göndereyim. E, umarım kağıdım yeter. E, kağıt yetmezse artık bir on M daha bankadan destek alacağız. Bu da artı beş olursa bir tane Raptor artı altı. Aa, burada Raptor'umuz artı dörtmüş daha. Bak yeni fark ettim ha. Böyle unuttuğumuz Raptor'u da artı beşe gönderemiyoruz. Upgrade hakkımız dolmuş. Evet dostlarım, relok attım geldim hızlı bir şekilde. E, Raptor'u da artı beşe göndererek başlayalım tekrardan. Ya şimdi bunların hepsi artı beş oldu. Şimdi Dark Vayne'i artı dörde yakarız değil mi biz? Yanma lan. Güzel. Bir de artı beş olursan var ya sen harika olursun da kağıdımız yetmeyecek ya. Nasıl yapalım? Hele bir artı beş olsun da ondan sonrasını düşünürüz değil mi? Hadi bakalım. Ver onu bize. Abi şu an gerçekten harika gidiyoruz. E, dediğim gibi kağıt yetmeyeceği için e, yetmiş M'le başlamıştık. E, seksen M'le başlamış gibi düşünebiliriz. Şöyle on M bankadan alıyoruz. Nasıl olsa inşallah yerine koyacağız onu. Evet dostlarım, iki tane M D aldım. iki tane de buz takviyesi yaptım. E, şöyle M D'leri artı dörde göndererek başlıyoruz. Hepsini artı beş yaptık. Çok güzel gitti upgrade gerçekten maşallah. Umarım artı altı da yapabiliriz. E, zaten hepsini artı altı yaptığımızda yani direkt bu bölümü sonlandıralım ya. Hiç daha fazlasını açgözlülük yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. E, M D'ler gene yanmıyor. Yanmasınlar. Sıkıntı yok. Bu atar devam ederiz. Artı altı olursa şöyle gönderdim. E, artı altı oldu. Hemen bunu buya atacağım. Devam edeceğim. Arkadaşlar üç tane daha M D aldım. Geldim hemen. Artı dörde gönderiyoruz. E, bölümler biraz uzun oluyor ve sürekli böyle aynı şeyler oluyor diye e, umarım sıkmıyordur sizi. Söylediğim gibi amacımız e, para biriktirmek. Her gün küçük küçük kar yaparak e, hedefimize ulaşmayı planlıyoruz.
Bu arada arkadaşlar destekler için gerçekten çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Oyun içi de çok geri dönüş aldım, e, videolarla alakalı. İzlenmelerimiz de söylediğim gibi, e, çok iyi. dört bin izlenme alıyoruz şu anda. Bu harika bir rakam. E, yalnız dört bin izlenmeye gerçekten altı yüz abone az. E, sizi, e, kanalıma davet ediyorum. Lütfen buyurun abone olun arkadaşlar. Üçü de artı altı oldu. E, buradan da güzel bir kar elde ettik. Bunları tekrar buya atıp devam edeceğim. Arkadaşlar, e, M D artı altı <laughs> buylarını tükettik sanırım. Bulamadım artı altı buyu. Yok yani şu anda. E, o yüzden artı yediye göndereceğim. Artı yedi olursa buya atarız. O şekilde devam ederiz. Yakarsak da, e, artı altıya göndermeye başlayalım artık itemlerimizi. Şöyle ilk M D'yi artı yediye gönderdim. İlk M D'mizi yaktık. Peşine bir tane Raptor göndermek istiyorum. Evet, ilk Raptor'u attık. Bakalım ne olacak. E, yaktık Raptor'umuzu. O zaman Dark Pain'i gönderelim ya. Şöyle bir yavaşlayalım. Senin artı altı olman lazım. Üzme bizi. Yoksa bütün şansımızı demin üçte üç M D basarken evet sanırım orada harcadık. Cayır cayır yanmaya devam ediyor. Dragon'u da gönderdim. Güzel, en azından Dragon üzmedi bizi. Ee, şurada bir M D daha göndereceğim. Bir M D daha yaktık. Ee, Raptor'da artı altı alırsak, e, zararda olmayacağız diye düşünüyorum. Şöyle Raptor'u da gönderdim artı altıya. Güzel. Raptor da artı altı oldu. E, şu M D'yi de artık yediye göndermek istiyorum. Zaten buyu yok. Satmaya da bu saatte uğraşamam. yedi olursa o şekilde satarız. En azından zarar etmedik. Ve M D'yi de artı yedi aldık. E, yüz yirmi beş M falan herhalde oldu diye düşünüyorum. Hemen bir bakalım buylarına. Dostlar Raptor'u, e, otuz dört yedi yüz elli beşe tekrar buyu attım. Allah M D buyu da ne bileyim biraz ucuz geldi ama gönderelim.
Dostlar Dragon'u buya atmama kararı aldım. Şu şekilde göstereyim. seksen beş M e, seli var. Buyu yetmiş M. Yani en kötü bir seksene gene satarız diye düşünüyorum. on M arada fark var. on M güzel para. O yüzden bunu buya atmayacağım. Kalan üzerimdeki parayla devam edeceğim. Dostlar Dragon'dan devam etmek istiyorum. Şöyle bir tane daha yirmi beş M'e kafalık alacağım. Dostlar Dragon'u artı üç yaptım. İlk önce bunu bir artı beş yapmak istiyorum. Fazla bir para yok yanına. E, ektem Raptor alırsak busa belki para yetmez diye almak istemedim. İlk önce bir kafalığın upgrade'ini yapmak istiyorum. Şöyle artı dört yaptık. Ee, biraz riskli bir upgrade. Ee, bu şekilde tavsiye etmiyorum. Ama ben dediğim gibi başladım. Rakamı zaten çıkardığım için onun rahatlığıyla basıyorum şu anda. Şöyle artı beşte yaptık. Arkadaşlar üç tane fabrik aldım. Bunları yakıp artı altıya göndereceğim. Video da uzun oldu zaten. Çok fazla da sıkmak istemiyorum. Bu geçerse çok güzel bir kar elde etmiş olacağız. Fabriğin ikincisini de yaktık. Güzel, bu da yandı. Umarım bunu artı altı alırız. Artı altı alırsak yaklaşık yüz altmış, üzerimizde on M var. yüz yetmiş M'e ulaşacağız. yetmiş M'le başladık. Bir on M sonra bankadan aldık. seksen M, yani iki, iki katına çıkarmış olacağız. Çok güzel olur. Yani bunun artı altı olması bir harika olur şu anda. İlaç gibi gelir. Hadi bakalım. Harika ya. Evet arkadaşlar şöyle S T R'lerini de basalım. Umarım yakmayız S T R basarken. Yakmışlığım var daha önce. Evet, iki tane Dragon artı altı bastık. Şöyle fiyatlarına bakalım, bu fiyatlarına. Evet dostlar, altmış sekiz R M'den buyuları var. Sel fiyatlarını da şöyle hemen göstermiş olayım size. Kafamdaki rakamı açık konuşayım. seksen seksen yüz altmış M'e satarım diye düşünüyorum. seksen beşe pedin en düşük seli var. doksan M'de helmetim var. İkisine yüz altmış M rahatlıkla diyebiliriz. Zaten satış fiyatlarını bir dahaki bölümün başında göstermiş olurum. Bu şekilde bu bölümümüzde noktalayalım. Dediğim gibi on M bankadan borç aldık. yetmiş M'le başladık bu bölüme. Toplamda seksen M'le başlamış olduk. Gerçi üzerimizde on M var, yetmiş M'le başlamış gibi de sayabiliriz kendimizi. yüz altmış M'e bunları sattığımız takdirde doksan M gibi bir kar etmiş olacağız.
Gayet yeterli bence. Yani topu topu bir saat uğraştık ya da uğraşmadık bile belki de. Bir saatte doksan M kar gerçekten mükemmel bir rakam ama bu şekilde bir upgrade'i kesinlikle tavsiye etmiyorum. Biraz riskli bir upgrade'ti. Bunu kabul ediyorum. Bunu yapmamamız lazım. Dediğim gibi temkinli davranıp ufak ufak ilerlemeniz lazım. Ee, ben bölümü fazla uzatmamak adına karla kapatmak istediğim için birazcık risk aldım açıkçası. Ee, çok uzun olup, e, sizi de sıkmasını istemiyorum bölümlerin. Bu bölümdeki de burada noktalayalım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.